Baba, bebek gitti.
Hı? Nereye gitti? Gitmedi, uyuyor. Come.
Gitti, gitti.
Gitmedi, uyuyor.
Gitmesin mi bebek anneciğim, özledin mi sen?
Baba gitti.
Geldi anne bebek nerede diyor.
Come, come Alim. Come, let's go back to our room.
Ay.
Aferin oğluma.
Benim oğlum kardeşini sallıyor.
Dalıyor.
Yeah, slowly, slowly.
Evet.
If you want to sing, down to the, down to the, down, down.
Hadi söyle bakayım anneciğim Dandini Dastanı'yı kardeşine. Sabah koştur koştur geldi. Anne bebek nerede? Anne bebek nerede diyor bana.
Orada uyan, orada sesler uyandı.
He?
Bebe gitti, bebe gitti.
Beşikte değildi, yanımdaydı ya. Anne bebek nerede? Bebek gitti diyor. Bak sen oturdun ya, o da oturuyor. <laughs> Öyle. Anne ne yapıyor Aydın anneciğim?
Good boy, Aiden. No, don't put it there. Put it outside. Kadar seviyor ki her şeyi veriyor yani. Islak mendil veriyor.
Her şey bebeğin olsun yani. Öyle bir olayımız var halinde. Oyuncaklarını getirdi verdi kardeşine. Alim kardeşin değil mi anneciğim?
Kardeş.
Yeah.
Evet.
On kardeş.
Evet canım kardeşim derdi oğlum.
Abi kardeş.
Evet abi kardeş oldunuz.
Abi kardeş.
Evet. Sen
Anne abi kardeş.
evet bebeğim.
Abi kardeş.
Evet sen abi oldun.
Yeah.
Aydın da kardeş oldu.
Look, this is your
Kardeş.
Evet.
brother. He's called Aiden.
Go I baba.
Yeah. Yes, Aiden, my brother.
I I baba.
See, I love you, Aiden.
I
Good boy. Welcome home.
Aydın da seni çok seviyormuş biliyor musun?
Come, come.
Welcome home. No, now he's sleeping. Uyumuyor da kendisi.
Eat T V,
O da meraklı baba. Kafa dönüyor bu.
Aydın da ışığı çok meraklı, şuradaki ışığa.
Sesi uyumuyor. Açıp kapatıyor.
Good morning de Aydın oğlum.
Hey, say good morning to Aiden. Aiden, say good morning.
Sen yavaş yavaş salla Aydın, Aydın Alim uyusun Aydın. Olur mu? Aferin, yavaş salla.
Do this.
Ya biz bir yere gitmiyoruz. Hepimiz burada olacağız.
<laughs> Başından ayrılmıyor Aydın. Ne yapacağız bilmiyorum.
Günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet. Güzel uyuduk. Çok da güzel uyumadık ama Alim kardeşi çok sevdi bu arada. Biz bile yani şok. İnşallah böyle devam eder. Um, <laughs> şimdi ekmek aldım ama eczanede dün çok gaz yapmış Aydın Efendi'ye. Ee, annesi e, şey gaz damla vardır Alim'in. Ee, bizim burada komşum var benim eczacı, onun yanına gideceğim. Ee, bakalım bir şey alalım da yavaş yavaş ne diyeyim gaz sorunu e, rahatlatırsa, çünkü bu, bu devirde en çok en zorladığın kısmı burası. E, gaz çıkarmamak, ondan sonra ağlamak. Dün ağlıyor, ağladığında uyandı Alim de, Alim de gitmek istiyor. Ben de Alim'le uyandım tutuyorum. Alim'le beraber küçücük Alim'in yatakta sıkıştık uyuduk. <laughs> Annesi de şu an durumları iyi arkadaşlar, çok şükür. Ee, yatakta hala henüz ama e, dün güzel çorba içti. Sütüm de geldi dedi. Çok sevindik. Artık e, mama da aldık da dün ama e, kullandık bir iki. İnşallah kullanmamıza gerek kalmaz. Çünkü en iyisi anne sütünden değil mi arkadaşlar? Hemen ben yola koyayım, bunları toparlayıp eve geleyim. Onlar da erken kahvaltı yapsınlar da enerji olsun Aydın Efendi'ye. Arkadaşlar geldim. E, Nes Havis verdiler bana eczacımız. Ee, bakalım inşallah. Aşkım gel. Sen de uyandın mı?
Bugün bayağı iyiyim arkadaşlar.
Evet.
Bayağı toparlandım.
İşte aslan parçası ya.
Aydın odasında uyuyor.
Aslan bu aslan.
<laughs> Aydın odasında.
Ama Alim orada şu an. Bak duyuyorsun.
Hayır orada değil ya. Şey, kapıyı kilitledim.
Ha öyle mi? E ses mi?
Ya çünkü ister istemez kucağına almak istiyor arkadaşlar.
Üzerine zıplamak bile ister.
Tuğba diye bağırıyor. Ama çok düşkün.
<laughs> Sen bunu sanki...
Bir görseniz var ya, bir görseniz o kadar düşkün ki Aydın'a, Alim'e.
Benim oğlum abi ya, abi yani. Aa, babası gibi abi.
Oyuncaklarını getiriyor, oyuncaklarını getiriyor oynasın diye kardeşine.
Pusetin içine dolduruyor. <laughs> Dün var ya vallahi billahi şok oldum ya.
Vallahi ağlayacaktım, çok duygulandım.
Ayıcık arayıp arayıp da ha, iki tane ayıcık alıp kendisi bir tanesi kendisi kardeşine var ya orada bittim ya. İnşallah, inşallah her şey güzel olacak ya.
İnşallah hep böyle giderler ya. İnşallah hep böyle giderler.
İnşallah dua edin arkadaşlar. Bu arada hepinizin ettiğin dualarınızı hepsi yorum veremedi. Çünkü zaten telaşın içindeyiz.
Yorumlarınıza çok teşekkür ederiz.
Umarım anlayışı gösterirsiniz.
Hiç olumsuz yorum yoktu biliyor musunuz? Hiç böyle herkes o kadar mutlu olmuş ki.
Allah razı olsun. Sen de mi baktın onlar? Ne ara baktın?
Baktım ben de.
<laughs>
O kadar o güzellik yorumlar. Hepinize çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Bir tane hiç mesaj yoktu ya. Bilmiyorum, belki silmişsindir, ben bakayım.
Ya ben de görmedim. Hiç, hiç yok. Ve ettiğin dualarınızı ne kadar da arası altında amin yazamasak da ağzımıza hep amin dökülerek beğeni atıyoruz.
Hiç yoktu hiç. Çok sağ olun. Bir de hep beni sormuşlar yani. Hep sağlığımı sormuşlar.
Evet, evet.
Arkadaşlar şu an ben bir gün erken çıktım hastaneden. Şu an e, ameliyatın ikinci günü normalde.
Evet.
Sezaryenin ikinci günü.
Ama biz evdeyiz.
Normalde var ya bir öncekinde ikinci gün beni zorla iki kişi kolumdan tutarak eve getirmişlerdi.
<laughs>
Yani kendim yürüyerek çıktım, hamdolsun yani şükürler olsun, Allah nazardan saklasın.
Yarın Rama gelecek zaten.
Hani Rahma yarın gelecek. E, kendim yürüyerek çıktım. Bugün de gayet iyiyim artık yani hani e, diğerinde dördüncü günde nasılsam e, şu an ikinci gün şu anda öyleyim.
İkinci gününde dördüncü gibisin ya.
Bugün biraz süt de bugün geldi Allah aşkına.
Sütü de geldi, erken geldi yani.
Dün akşam geldi açıkçası. E, evime geldim, yattım. iki saat üç saat falan uyudum. Sütüm geldi arkadaşlar.
Wonderful tavuk çorbamdan. Tabii ki yarısı ben yaptım, yarısı <laughs> abla yaptı.
Ya, tabii ki de var.
Daha olsun ben başladım ben ya.
Bir de e, şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya bir de eve gelince insan böyle bir artık huzura ermiş hissediyor gerçekten. O yüzden rahatladık.
Zaten aslında bebek geldi, daha ne huzur isteyecek arkadaşlar ya.
Hani hani yuvama konuştum. Hani e, bir de şunun için çabaladım ben. E, hastaneden çıktıktan sonra erkenden ayaklandım ki hemen toparlanayım. Hani erkenden geleyim de alim de çünkü aklım o kadar çok alimde kaldı ki e, daha fazla ayrı kalmak istemedim. O yüzden erkenden geldim, dedim ki iki oğlum da yanında olsun. Nur da diyor ki ben ben karıma bakarım, iyileştiririm.
Yo, artık buradayım zaten arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlıydı gerçekten. Geldim, yemeğimizi yapmış, evi toparlamışlar.
Çok güzel olacak.
Çok tatlılardı.
Geldi. <laughs>
Alim aşkım.
What are you doing?
Hadi kahvaltımızı edelim, sonra üstünü değiştireceğiz Alim.
Ee, am- amcası bezini değiştirmiş.
Şu saçları toplayıversene sevgilim ya.
Alim senin kaka çok kokuyor. Şimdi yapıyor. yirmi dakika sonra bunu bırakacak. <laughs> Alıyor hevesini alıyor, bırakıyor işte. Teknoloji çağındaki çocuklar böyle. Biz de böyle yani bu hale geldik. Ama yine bunu ne bileyim stres giderdi, eğlenceli oluyor.
Nah, for me, man, it wasn't this way.
<laughs> Muhtemelen arkadaşlar siz de bunu yapanlar var yani. Kargo açıldıktan sonra bununla oynamaya.
O.
Aa, piş.
B. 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 B.
Bıt bıt.
B.
Bıt bıt.
B. B.
But
B.
Bıt bıt.
B. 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 B.
Daddy, where are we going? Evet, A V M'ye gidiyoruz. Tabii ki yine bugün çok kalabalık olacak ama biz teknoloji mağazasına gidiyoruz.
that is calling.
Ee, hava nemlendirici alacağız. Ah! Aydın Efendi'nin odasına. Biraz e, kişi var biliyorsunuz. Dışarıdan hava girmiyor, petekler yanıyor. Biraz bahar oluşturalım evimizin içinde. Halime'nin de zamanında vardır, ablamızın eskisi vardı, sonra bozuldu.
It's snowing. It's snowing.
Aydın da alalım dedik. Göstereceğim size zaten. He?
Bunu.
Snow, snow, snow. Kar yağıyor arkadaşlar hafiften ama.
Bir dakika.
Gel araba. Uncle geldi mi? Uncle geldi. Cocomelon.
Bu.
Hangisi alalım? No. <laughs> Cocomelon orada bak, gel gel bırak onu.
Baba.
Leave it, but there's, there's another Cocomelon here. Look, look, Cocomelon. Okay, it's okay.
Biliyorum.
Amca amca kapattı kapıyı amca amca.
Ben kapatmadım.
Kapattı.
Hiçbir şey kapatmadım.
Okay, leave it then. Let's go and look at the others. Look, bu kapalı değil. Look, this one is good. Move, let's go. Hadi gidelim. It's on. Yes, come. Come, let's go. Come, let's go. Move. Ne yapıyor amca bak? Ali look. Aa. Oh. Wait, wait. Bekle, bekle. Look, look. Tamam. Hayır. Give it. Bekle, bekle. It's not finished. It's not finished. But it's not doing it.
Evet. Arkadaşlar geldik. Hiçbir şey alamadık çünkü hiçbir şey bile <laughs> bulamadık. E-Bebek'te de vardı. Ama biraz ne bileyim fiyatlar biraz fazlaydı. Ve büyük de. Ortada bir şey falan bakıyoruz. Yani bir şey almadan geri geldik. İnternetten sipariş vereceğiz. Hepsi burada ya da Trendyol'da. Mutfakta restoran mı açtın kız ya? Bizim haberimiz yok. Çok güzel kokular geliyor burada.
Bunu pilav yapmadım ama.
Oo, kalbimi kırdın şimdi. Ağlıyorum. Yok kız yapma zaten. Burada patates falan yok muydu?
Hayır.
Vay vay vay. Ekmekle de yeriz ya. Ekmek de var yemedik. Arkadaşlar görüyor musun? Bizim ablamız yapar ya. Vay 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 vay. Bu da tam hamile yeni doğum yapan kadının çorbası.
Siz de içeceksiniz değil mi?
Uuu, et olmuş orada.
Onu da atacağım ben şimdi. Çünkü yayın yakındayım.
Harika be.
Tamam.
Oh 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 oh. Harika. Şimdi annemizle de cüp cüp yapıyoruz biz, emiyoruz. Görüyor musun benim oğlum?
Oh. Bak bitti.
But it's still there, look, it's still there.
Bitmedi, yanında var.
Yes. Also give, yes. Good boy demiyorsun ama. Say good boy. <laughs> Az önce good boy, good boy diyor.
I open.
Open your mouth. <laughs> Benim oğlum teyzesine teyzesinin çikolata bitirip sonra boş kaşıkla yediriyorsun onu.
Bitti mi? Bunları yiyebilir miyim? Hasbinallah.
Eh, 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 eh. Bitti.
I thought that was his head.
Yok yok ayak. Evet arkadaşlar yine biz çıkıyoruz.
Down.
Vallahi hiç durmuyoruz vallahi. Beyler işte geziye çıkıyoruz. Ufacık işimiz var da onu halledeceğiz. Alim tek tek yok hadi. Sonra döneceğiz. Evet arkadaşlar gecemizin sonuna geldi. Alim Efendi mısırlar kaldığın yerden devam ediyor. Ablamız bizi mısır patladı biz çıkmadan. Neler getirdik dışarıdan? Waffle getirdik arkadaşlar. Herkese waffle getirdik. Buradan annemiz. Uuu, special menüsü var burada. Ama Fatma onu fazla yemez de çünkü daha katı şeyler yemiyoruz. Çorba içiyor. Alim Efendi'den mısırlar kaldığın yere yemeye devam ediyor. Burada da yeni buhar makinemiz, talimatları okuyoruz, çalıştıracağız. Evet aşkım bak getirdik.
Yes.
Money aç.
He?
Ama ay ay.
Ba- bebek uyuyacakmış, müzik aç diyor.
Ay. Money money money.
Ay Muni, Muni gerek yok. Bebek Muni'siz uyuyor.
Ay ay.
Sen de Muni ile uyumuyorsun ki.
Money money
Tamam.
Ben arada açıyorum ona.
money money.
Hadi, hadi, hadi uyuyalım. Vallahi. Hadi gel, tamam, kırmayacağım. Oğlumu mu kıracağım ya? Hadi gel, Muni'yi açacağım.
Hı.
Bak benim oğlum görüyorsun değil mi? Muni ile kardeşini uyutmak istiyor. Dandini, dandini mi nene, dinini miydi?
Dandin dandin dastana.
Ah, Muni'yi açacağım. Ah, açtım. Ekranda kapatalım. You're welcome.
Uyuyacak mı şimdi böyle anneciğim bebek?
Goodbye.
Ah benim oğlum kardeşini uyutuyor bile ya.
Evet.
Tam bir good boy ALİM hareketi bu.
Dandini buraya koy. Buraya koy. Sen dandini bırak burada. Biz dandini burada bırakıyoruz anne. Biz de uyumaya gidiyoruz. Bu saat geç oldu.
Ey ey.
Bak uyudu. Shh. He's sleeping quiet. Let's go. Tick tock, come. He's quiet. He's sleeping. Tick tock. Merhaba arkadaşlar. Bu video yani bu görüntü bu kısmından iki gün sonra çekiyorum arkadaşlar. Çünkü biz bunu aldığında e, e, pek de biz de kullanmayı ya da iyi ürün olduğunu olup ya da iyi ürün olup olmadığını tamam yani değerlendiremezdik. Bir gün ilk gün aldık ya da başkaları kullandı da güzel değerlendirmeler var. E, muhtemelen bu videonun altında da link bırakırım size bakmak almak isteyenler için. E, güzeldir, herkes memnundur. Bir sürü var orada. Hatta videoda sürekli hava buharlaştı falan bir şey diyordum da yanlışmış. E, nemlendirici. <laughs> Bu nemlendirici arkadaşlar. O da e, ortamında havada biraz e, nem olsun. Çünkü biliyorsunuz çocuk geldi e, sağ olsun. E, Alim de zamanında almıştı küçükken. O zaman ablamız da vardır. Ablamın eski kalan kullandı, kırdı. Yani kırıldı bir şekilde. Bir de bir sürü <laughs> yerler değiştirdik. Kalmadı. E, Aydın Efendi de alalım tekrar dedi ve bu sefer biraz daha büyük aldık. Hem odayı hem oturma oda hem Alim'in de odası. Ben değiştiriyorum bu arada. Hem de kullandım yani. Şimdi hemen bunu anlatayım ben size. Derma bu. Derma F altı yüz ultrasonik e, nemlendirici. Neden ultrasonik? Defter burada.
Neyse defter açmayalım da. Ama bir açalım, kopya çekeceğim, neyi söyleyeceğimi de bilmiyorum ne. Ama ben sadece bildiklerimi anlatayım, gerek yok. Siz de alırsınız, eğer almak isteyen alırsınız ve başka bir yöntemler, başka şekiller, fonksiyonlar keşfederseniz bizimle de paylaşırsınız. İçinde dört litre kadar su koyabilirsiniz. Saf su konulmalı, yani e, içme suyundan değil de kaynatılmış, bekletilmiş, soğutmuş su. Umarım anlamışsınızdır. <laughs> Yani suyu iyice kaynatıp içindeki bakteri bilmem ne varsa öldürüp bekletip ondan sonra içine koyuyorsun. Bu arada bunu iddia ediyor. Nerede? yüzde dokuz doksan kaç? İnşallah bir bulsam kutunun üzerinde var da. Burada var mı? Bunun içinde e, silva neydi ya? Arkadaşlar kutu bulup geleceğim. Evet, kutu buldum geldim. Buradan e, yanlış bilgi vermeyelim arkadaşlar. Ee, burada bizi güvenerek belki burada tavsiyemizden gidip başka bir şey almış olabilirsiniz ki alıyorsunuz. O nedenle e, bir şey söyleyeceksem doğru bilgi vermek istiyorum. Silver ions, e, gümüş iyonları su arıtma kutusu bakterinin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu öldürüyor. Ben ne çekiyorum ya? Bir şey çekiyorum. İşte yani eğer sen normal su bile koyarsanız yine o içindeki suyu, bunun içinde şey var. E, gümüş iyonlar var. İçinde de var. Yani su var. Su olduğu için gösteremem size şu anda ama açıp gösterebilirim ya. Telefon elimde çekiyorum arkadaşlar, gösteremiyorum, kusura bakmayın. Bir de saat geçiyordu akşam bu arada. Ya dediğim gibi tam iki gün biz bunu kullandık ve artık söylediklerimi burada, deneyimlerimi paylaşıyorum. Otomatik kapanıyor, doğrudur. Su bittikten sonra kapanıyor, orada kalıyor. Şu an kapalı hali. Su bitince böyle kapanıp duruyor. Şu an açık. E, şu an kapalı ama su var. Ben kapattım yani. Açıyorum ve bu çok iyi arkadaşlar. Gerçekten burada dokunmatikler gerçekten bak. Açtı. Şu an buhar çıkıyor. Ama pek görmüyorsun. Bak, görüyor musunuz? Evet, kara ellerimle. Buradan bir kez daha basarsam, aynı power düğmeye bir kez daha basarsam iki oldu. Yani artırdı yani şu an bakın. Daha fazla. Hadi en son yapalım. üç. Şimdi bakın. Ve sessiz çalışıyor. Ben bunu gerçekten internete baktığımda herkes çok ses yapıyor. Yatak odasında konulmaz bu. Ben uykumu bozuldu, kullanmıyor. Ve gerçekten sesli bir şey alırsanız şu an var ya, öyle bir buhar üzerime geliyor ki gerçekten çok iyi. Buraya kadar geliyor. Muhtemelen kameramın yüzünü kapanacak. Hadi kapatayım.
Evet. Neyse yok. Hemen fonksiyonlar gösterip bir saniye. Evet. En azından biri olursa ve bu arada şimdi üzerime geliyor ya. Şuradan böyle. Hayda, çeviremedim. Şuradan. Evet, elimi kayar. Çevirebilirsin. Şimdi buhar o tarafta. Zaten talimatını hepsi size anlatmama gerekiyor. Hatta içindeki hemen üzeri hızlıca getirelim. Otomatik kapanma, iki aktif kömür filtresi var. Filtreler burada altında. Ondan sonra saf ve kokusuz hava sağlar. Yani eğer suyu kokulu bir suyu falan sağlamaz. O e, filtreler filtre ediyor. Dönebilirsin üç yüz altmış. Az önce deney, çevirdim. Aroma difüzörler de var. Bu aroma, aroma terapiler mi? Bir şeyler yani. Koku verici var. Ayrı bir kutu ile dilerseniz ortama güzel koku sağlar. O da içinde. Şimdi su var ya, açmam zor. Belki birazdan açmaya çalışacağım. Bu filtreler göstereceğiz size. Çoğu e, nemlendiriciler suyun yerine yine koyuyorsun o kokular. Var ya bu lavanta kokular, odanın koku da güzel olsun ya da şimdi bizim eczacı bile bana şey dedi, çocuğunun burnunu açmak için de böyle kokular var, özel kokular. Umarım eczane, eczanelerde var. Ee, gideceğim orada da bugün gidemedim. Çok yoğunduk bugün. Ee, gitmedim. Yarın gideceğim. O kokulardan alıp koyacağım ama tabii ki bizim çocuğumuz yeni kaç, dört gün mü beş gün mü günlük. Ee, öyle bir koku şeylerden uzak durmak istiyorum. Ama tabii ki doktor, doktorun tavsiyesi ise olabilir. O yüzden şu an koku yok. Düdüklü tencere ağza kadar su doldurdum. Kaynattım. Beklettim. Soğudu. Boşalttım bunu içinde. Şu an su var fazla. Su seviyesi daha net bir şekilde buradan görebiliyorsun. Şu an bizim su seviye burada. Burada. Evet. Ee, bu ne filtre free, filtresiz, hiçbir zaman yedek filtrelere ihtiyaç falan duymuyor. Gerçekten çok güzel. Sadece bu güzel sessiz çalışması, dört litre su doldur. Belki bir hafta kullanırsa zaten sürekli biz de çalıştırmıyoruz. Ee, güzel bir ürün. Fiyatı tabii ki hemen biraz fiyat artışı olmuş ona. Ama işte e, size ihtiyacınız varsa arkadaşlar bence bunu alın. Küçük alıp pişman olursun. Özellikle U S B kablo ile çalıştıranlar hep sıkıntı oluyor. Hep de şarj bankası mı? E, şarj bankı değil ya. Kafası ucu. Ucu alman gerekecek. Kutunun içinde bazı çıkmıyor. Ya da sipariş verirken ayrıca onu da vermen gerekiyor. Bunu direkt prize takıyorsun. Çalıştırıyor. Zamanlama var. Şimdi bu bir saat çalıştıktan sonra kapanacak. bir sıfır bir saatlik bu. iki saat sonra kapanacak. üç saat sonra bla bla on iki saate kadar çalışabiliyor. Çok güzel bir ürün. Gerçekten sessizlik, bir sessiz olayım da biraz siz de duyun. Hatta en yüksek seviye açıp sonra sessiz olacağım.
Ses sadece ağzından çıkan. Gerçekten motorun sesi hiç duymazsın. Hiç motor sesi çıkmıyor. Bu delikten çıkan sesi duyuyorsunuz. Biz beğendik. Derma. Hatta e, yorumlarda biri dedi ki ben böyle bir, bir, böyle bir, bir şey görünce bile hiç bakım bile zaman zahmet etmedim. Çünkü hani tuhaf bir isim yani böyle tanımamış bir şey. Ben de tanımamışım. Ama aldım ve memnun oldum. Araştırmada ve sizinle de paylaşıyorum. Almak isteyenler varsa da bu videonun altında e, bu ürünü aldığım linkten paylaşacağım. Benzerler varsa belki farklı satıcılardan farklı ürün indirim fiyattan faydalanabilirsiniz. Umarım da indirim günlerdeyiz yine. Zaten artık her gün indirim gün diyorlar da ne kadar indirim olursa. Ee, arkadaşlar paylaştım. Bununla ilgili ne anlatmadım ya bilemedim. Sorularınız varsa bu ürünle ilgili, çünkü ben biraz okudum bu küçücük şeyi. Küçücük zaten. Defteri burada koymuyorsunuz. Ee, paylaşabilirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Şimdi oğlumu uyutacağım. Buraya mı geliyor? Şimdi arkadaşlar video kapanış <laughs> kapanış yaptım da ama yine tekrar bunu da göstereceğim. Şimdi Alim uyutacağım birazdan. Alim'in odasına geldim. Uyuturken burada iki saat burada çalışın. Ondan sonra tekrar e, Aydın Efendi'nin olduğu yere geri götüreceğim. Şimdi Alim bu işi görünce uyumaz. Sürekli gelip bunu basmak isteyecek. Buradan uzun süre basıyorsun ve kapanıyor. Çalışıyor ama kapalı gibi duruyor. Geliyor Alim. Bu sefer gerçekten kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.